Herkese merhabalar diyorum. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ın yepyeni bir bölümüyle daha beraberiz. Bugün bin iki yüz elli kupa Leon yapılış anlarını canlı canlı şahitlik edeceğiz. Bu maçların efsane kısımlarını şu an sizlerle paylaşmak benim için bir onur efendim diyorum. Bundan önceki atmış olduğum bin iki yüz elli maçlarına, e, gayet güzel tepkiler ve like'lar attınız. Yine bu otuz beş rank serisinin devamını istiyorsanız da en az bir iki yüz like atarsanız devamı gelecektir diyorum. Abone değilsen de bir abone olabilir misin? Hocam bildirimler açıktaysa bir de bildirimi açarsan tadından yenmez. otuz bine yavaş yavaş gidiyoruz. Desteklerinizi istiyorum. İyi seyirler, iyi eğlenceler. Arkadaşlar uzun bir aramanın sonunda şu anda maça girdiler. Artık lütfen girer misin? Evet, tamam. Ee, yapacak arkadaşımız N B C Alp arkadaşlar. Leon'unu bin iki yüz elli yapıyor. Diğer iki arkadaşımız da onlara yardım ediyor derken aga be ulan golü son anda tuttu ya. on bir seviye bir Mortis derken N B C Alp direkt çaktı abi, vay be. Adam demek ki bin iki yüz elli olmak için çok çabalamış. Ee, ne zamandır kastıklar hakkında bir fikrim yok. Sabah uyandım, baktım ki James Bond bana yazdı. Abi işte kayıt alacaksan, e, son iki maçı diyerekten ve abi maç çok hız-, hızlı bitti. <laughs> Vallahi deli gibi gidiyorlar şu anda. Kupalarına baktığımızda bin iki yüz kırk beşe kadar çıkmışlar. Yani halledecekler gibi. Hadi bakalım. Arkadaşlar maalesef ki maçın bir kısmını kaçırdı vallahi ya. Araba o kadar uzun sürüyor ki. Yani maçı maalesef ki ufak bir kaçırdık. Adamlar o sırada bir tane golünü attılar. Böyle bir olaycığımız var. Bir şeyle uğraşıyordum. Önemli de bir şeydi YouTube hakkında. Aga be ulan vallahi atacaklar sanırım. bin iki yüz elli maçı gelecek gibi abi. Şu anda rakip de sürekli bir Mortis'tir ve, e, Bull'dur görüyorum. İkidir. Enteresan bir şekilde gerçekten merak ediyorum neden böyle bir komp seçiyorlar. Ama N B C Alp bakalım oradan çıkabilecek mi derken muhtemelen atıyorlar arkadaşlar. Ve hayırlı uğurlu olsun diyorum. N B C Alp burada bin kup, daha doğrusu bin iki yüz elli kupa Leon'unu yapıyor. Helali hoş olsun. Gerçekten artı dört kupa almışlar bu arada. Ee, şöyle bir profilden gösterebilirim kendisini. Ha buldum, <laughs> tamam. Gözümün önünde adam bulamıyorum ya. Kafayı yiyeceksin abi. Şu şekilde bir göstereyim arkadaşlar. bin iki yüz elli bir kupa şu anda Leon'u var. Liderlik tablosundan baktığımızda da yerelde savaşçılardan şu anda Leon, sürekli bir mesaj sesi geliyor arkadaşlar, farkındayım. Ee, N B C Alp birinci sırada, İlker de ikinci sıradaymış. Dünyada kaçıncı sırada bin iki yüz elli bir ile? Şöyle bir baktığımda dünyada altıncı bir karaktere sahip. Bir odalarına girebilirim arkadaşlar, hadi bakayım. Şöyle bir odalarına girdim arkadaşlar. Alp yaparken zorlandın mı diyerekten bir soruyla birlikte <laughs> başlamak istiyorum kendisine. Evet abi, iki sezondur uğraşıyorum. Oha bir dakika. Beklemiyordum. Uğraşıyorum. Geçen sezon bin yüz doksan yediden düştü üç kere.
Gerçekten diye şöyle de yazayım. Maalesef sadece iki, iki maçını kayıt alabildik. Bu da bir şeydir ama içinden geçmişler yani. Onu söyleyebilirim. Arkadaşlar neyse M V C Alpha dedim. Eğer cihazın iyiyse savaş günlüğünden kayıt alıp bana atabilirsin dedim. Eğer zaten attıysa bu videoda izlemişsinizdir. Ee, ufaktan artık videomuzun da sonuna gelelim o zaman. Tamamdır. Arkadaşlar seviliyorsunuz. Bu serimizin devamı için like atıp kanala abone olmayı unutmayınız. Ve ben kaçıyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.